Pektus excavatum'un ameliyatsız tedavi yönteminde vakum kullanılıyor. Vakum üreten firma özellikleri, size'ı, kadın için, erkek için bunlar fiyatları bazen değiştirebiliyor. Tedavi planlaması yapıldıktan sonra farklı vakumlardan fiyat alınabilir. Ancak kişi hangi vakum tipiyle ilgili olarak pratiği varsa hekim onu kullanmak isteyebilir. Hekimle önce görüşüp daha sonra vakuma karar vermekte çok fayda var değerli arkadaşlar. Ülkemizde birçok firma bunu üretiyor. Çoğu da başarılı. Yurt dışında bunun orijinalleri tabii ki biraz daha ekonomik olarak pahalı. Ancak onlar da gerçekten etkilidir. Ülkemizdeki vakumlar da birçok yurt dışından gelen vakuma göre son derece kalitesi de yüksek. Bir de herhangi bir problem çıktığında çözmeniz de son derece kolay olmaktadır.